Arkadaşlar Eflin biraz morali bozuldu sanırım.
Sıra Eflin'de. Eflin'cim sıra sende. Evet. Seç annem.
Al seç seç.
Wow! <laughs> Bu çok güzel.
Ben de seçeyim. Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben de
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar?
Fidget Prensesi.
Fidget'in birinci bölümünü izleyenler bilir zaten.
Evet.
Biz bugün ikinci bölümünü çekiyoruz. Lütfen izlemeyenler de bu videodan sonra hemen izlesinler. Şimdi arkadaşlar kalan popitlerimizi paylaştıracağız.
Evet hemen.
Ve sonra gelsin trade videoları. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. İsterseniz taş kağıt makasla hemen başlayalım.
Hadi başlayalım.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Al.
Ay, taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Arkadaşlar taş kağıt makas. Ya.
Ah, oh.
İlk Eflin seçiyor arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım.
Hadi hadi.
Ah, gözlerini kapat. Karıştıralım ilk önce arkadaşlar. Gözlerini kapat.
Ben arkadaşlara bakıyorum. Hadi bakalım.
Tamam.
Yok bunu istemiyorum ben ya.
Hadi bir tane tuttuğunu çek.
Mor Poppy.
Wow, arkadaşlar mor popiti seçti Eflin. Gerçekten çok merak ediyorum. Acaba nasıl patlıyor?
Hemen açmak. Çok meraklıyım ama açamadım.
Ver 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 ver.
Meraktan açamıyorum.
Arkadaşlar açtım açtım.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Bu arada mor da nasıl mor ama galaksi mor gibi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ya.
Evet.
Gerçekten bayıldım. Şimdi sıra bende.
Bakın.
Ay çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hemen seçiyorum ben de.
Wow!
Wow! Rainbow dinozor popit.
Bu, bunu beğendim.
Ben de çok
Ben
<laughs> Bu çok
beğendim.
bayıldım.
güzel.
Ay arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Eflin trading işin zor. Trading challenge işin zor Eflin.
Arkadaşlar şuna bakın. Acayip güzel. Ve sese bakın.
Wow.
Ne?
Çok güzelmiş. Renklerine bayıldım.
Ben sesine de bayıldım. Gerçekten süper arkadaşlar. Şimdi karıştıralım ve tek şimdi Eflin seçecek arkadaşlar.
Karıştırayım.
Çok heyecanlıyım. Kapat şimdi gözlerini. Eflin gözlerini kapat. Eflin bakıyor anne.
<laughs>
Tamam tamam.
Dön bakalım Eflin.
Abla niye kolumu tutuyorsun? Tutma.
Wow!
Wow.
Geçen geçen challenge'da kime çıkmıştı?
Bana çıktı.
Geçen challenge'da Tuana'ya çıkmıştı.
Evet.
Şimdi de Eflin'e çıktı. Eflin bir tıklatsana ya.
Evet arkadaşlar.
Bir tıklatsana tatlım.
Arkadaşlar bir erkek.
Evet, bir tıklatsana tatlım. Of, sese bak.
Çok güzel. Simple dimple.
Bayıldım. Ve döndürmeni istiyorum çünkü bu bu çarklı.
Bana da morlu rengi çıkmıştı.
Stres çark.
Wow, gerçekten çok güzel
Oh. Hadi
Yalnız
arkadaşlar.
bakalım.
arkadaşlar bayıldım.
Tuana sen de bakmıyorsun. Gözlerini kapatıyorsun. Evet hemen.
Ama hissetmek yok.
Wow! Ama Tuana elini attığın anda seçeceksin bir dahakine, tamam mı?
Wow! Hayır, karıştırıyoruz ama.
Karıştırıyorsun böyle böyle, ne olduğuna bakmak yok, tamam mı?
Evet,
Ne olduğunu
Elinizle.
sen
nereden anlayayım ya?
Evet evet anlamayacaksın zaten.
hissetmeye çalışıyor.
Direkt çekeceksin.
Yalnız arkadaşlar yani şimdi biraz kıskançlık yapmayın yani.
Evet. Şimdi sana neler çıktı hemen görelim. İki tane gökkuşağı.
Rainbow çıktı iki tane.
Ama Eflin'in de kelebek çok güzel. Bayıldım ona.
Yalnız bir de rainbow kalp çıktı. Şu sese bakın, bir dakika dinleteceğim.
Ya ben de istiyorum.
Çok iyi arkadaşlar.
Çok güzel. Hadi bakalım Eflin. Şimdi sıra sende.
Bunların trade'leri için bizi takipte kalın.
Tuana.
Kapat gözlerini.
Aynen, bundan sonraki video trade videosu.
Tamam.
Hadi karıştır.
Bakmıyorsun. Tuana sen de bundan sonra hemen çekeceksin. Evet.
Vah!
<laughs> Bir gösterir misin Eflin?
Anahtarlık popit çıktı.
Arkadaşlar ben bunları biliyorum, yumuşacık.
Ve bir şey diyeceğim. Şuna bakın. Gerçekten yumuşacık.
O kadar yumuşacık ki.
Evet Tuana sıra sende.
Bakın sesini dinleyin.
Hemen çekiyorsun Tuana.
İlk çektiğim buydu.
<laughs> Yine gökkuşağı.
Arkadaşlar yalnız.
Ama benim de vardı.
Sen seri mi yapıyorsun?
Benim de vardı.
Bundan Efle de çıkmıştı.
Aynen arkadaşlar, ilk bölümü kaçırdıysanız mutlaka kanalımıza girip ilk Pop It Challenge'ı izleyin.
Oo, üzerinde kelebek şeyleri var.
Bende de vardı.
Aynen. Hadi bakalım Eflin, sıra sende.
Şey.
Tuana bir çıtlatalım.
Ama ya.
Bunu seçin.
Ama arkadaşlar.
Bakmak yok, bakmak yok. Hile yok. Tuana bakmıyorsun, bakmıyorsun. Haydi bakalım kızlar, hızlanıyoruz şimdi.
Hadi bakalım.
Hızlanıyoruz.
Ay.
Kutuyu ortanıza alıyorsunuz. Evet Tuana'ya süper bir şey.
Çok güzel.
O ne öyle ya?
Bu ne ki?
Bir döndürür müsün Tuana?
Aa, stres şarkılı Simple Dimple.
Evet.
Bir döndür.
Şöyle.
Wow, çok güzel dönüyor.
Ve sese sese bakın.
Arkadaşlar ben bunu açmak istiyorum.
Hani Simple Dimple nasıl?
Bakın dur, sus Eflin. Çok güzel.
Çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Gerçekten bugün benim benim part birde birazcık şans yüzüme gülmemişti. Ama şuna bakar mısınız? Şu an gerçekten acayip güzel fidgetlarım var.
Evet, Eflin'in fidgetları bunlar.
Benim fidgetlarımsa bunlar.
Popitleri, Tuana'nın popitleri bunlar. Bakalım trading'de neler yaşayacaksınız. Şimdi sıra
Bakalım.
Bir sesi dinleyin.
Eflin'de. <laughs> Aynen. Eflin şimdi sıra sende anneciğim. Hemen çekiyorsun kutumuzdan. Gözlerini kapatıyorsun. Arkana dönüyorsun.
Ka- ama kapat gözünü.
Dön. Tamam, dön arkana. Sok elini. Sok elini.
Al.
Karıştırabilirsin istiyorsan. Karıştırabilirdin de aslında.
Evet, karıştıracağım.
Ama artık hayır, artık aldı. O iş geçti.
Tamam tamam aldın. Tuana sen de bakmıyorsun yan gözle kutuya. Evet ben kutuyu karıştırıyorum arkadaşlar.
Ama
Gözlerini kapat Tuana'cığım. Gözlerini kapat. Kapattın mı tatlım?
Evet.
Yana dön, yana dön.
ama bunu hiçbir şey vermez ya.
Tamam şimdi yana dön. Tuana'cığım şimdi sen seçiyorsun. Hemen seç. Seç. Evet mor çıktı.
Wow! Mor popit çıktı.
<laughs>
Çok güzel.
Ya bundan daha güzel ama.
Ne alaka? Aynı.
Açalım hızlıca popitlerimizi açalım.
Arkadaşlar galaksi gibi. Anne şunu yakında ışıkta gösterir misin?
Yaklaş, yaklaştır tatlım.
Dur bekle. Bakın.
Evet gerçekten Eflin'in mor da öyle.
Galaksi gibi.
Çok parlak.
Çok güzel.
Hemen hızlıca açalım Eflin'cim ve diğer çekimi yapacağız hemen.
Açma nerede?
Arkadaşlar Eflin biraz morali bozuldu sanırım.
Sıra Eflin'de. Eflin'cim sıra sende. Evet. Seç annem.
Al seç seç.
Wow! <laughs> Bu çok güzel.
Ben de seçeyim mi?
Hemen açar mısın? Sen de seç. İkiniz aynı anda açın. Hadi bakalım.
Oo!
Wow! Bu ne? Açın hemen kızlar.
Çok iyi. Arkadaşlar biliyorsunuz bunun bende mor ve daha büyüğü vardı. Anne hemen gösterebilir miyiz onu?
Evet, onu göstermeyelim. Videoya hemen girsinler arkadaşlar. Baksınlar. Bulamayacağım çünkü.
Arkadaşlar şuna bakın. Of acayip iyi. Bakın dinleyin şimdi. Ya bunun kadar iyi bir popit yok hani. Ve Simple Dimple yani sese de bakın.
Bunun, bunda da vallahi her yerde yoktur yani bence.
Rengarenk. Rengarenk. Aynen.
Arkadaşlar popitlerime bakar mısınız?
Haydi şimdi ikiniz aynı anda diğer popiti seçin.
üç, iki, bir.
iki, bir. Wow! <laughs>
Ananaslı anahtarlı popit.
Haydi bakalım kızlar.
Arkadaşlar benim şansıma yine hep rengarenk.
Çok güzel.
Rengarenk açıyoruz hemen Eflin'cim.
Arkadaşlar sonra nedense hep benden sonra Eflin'e bir rengarenk çıkmaya başladı.
Tuana gözlerini kapatıyorsun. Bakmıyorsun popitlere.
Ben karıştırdım.
Tuana evet. Popitlere bakmıyorsun. Evet.
Ama o da bak.
Şimdi kapatıyoruz. Ortaya koyuyoruz. Hazır mıyız?
Tamam. Evet, evet, evet.
Tamam. İkiniz aynı anda kapatın ve seçin. Gözlerinizi kapatın. Eflin seçin.
Yok baktı! Baktı!
Baktım. Evet, koyuyoruz Tuana.
Bak.
<laughs> Karıştırıyoruz. Tamam.
Tamam.
Hadi. Tuana. <laughs>
Arkadaşlar.
Hadi. Tamam. Tamam şimdi.
Hile yapacağım.
Tamam. Şimdi Eflin sen seçiyorsun. Hadi seç tatlım.
Çok güzel arkadaşlar.
Bakarak seç o zaman. Tamam. Eflin'e de bakarak seçme hakkı veriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Eflin bakarak seçiyorsun. Evet tatlım.
İki tane aldı.
Tamam göster. İki tane alsın senin.
Hayır anne.
Tamam bir tane Eflin. Bir tane alma hakkın var.
Eflin bir tane ya.
Tamam. Gösteriyorsun tatlım. Hangisi?
Neyse benimki daha güzel arkadaşlar.
Avokado.
Oo, çok tatlı. Evet hemen ürünlerinizi gösterin.
Arkadaşlar ben size sesini duydurmak istiyorum. Bir dinleyin. Ve
Stres çarklı. Evet Eflin, Eflin'e bakıyoruz.
bayağı iyi ya arkadaşlar.
Ama çok tatlı avokado.
Bakayım. Bakayım.
Hayır.
Avokado. <laughs>
Ben de.
Morali bozuldu arkadaşlar.
Evet. Şimdi hazırsanız diğer ürünlere. Tuana gözlerini kapatıyorsun anneciğim. Gözünü kapat sen seç. Evet kapat seç bir tane. Seç bir tane.
Ya Eflin yapma ama ya.
<laughs> Tamam. Gözlerini kapatıp bir tane seçiyorsun. Haydi bakalım. Tamam. Eflin sen seçiyorsun bir tane hemen.
Oo.
Aynı anda açacaksınız ürünü.
Ya.
Tamam seçti. Evet ürünleri açıyorsunuz. Gösterin bakalım neler çıktı. Hadi bakalım Trading'de çarpışacaksınız. Bakalım neler olacak. Göster bakalım.
Wow.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yalnız Eflin biraz kıskandı çünkü bu en değişik popit.
Bakar mısınız?
Bundan çok özel süper legendary. Bunu artık neye vereceğim bilmiyorum.
Ben onu istemiyorum ki.
Trade.
Hazır mıyız kızlar?
Evet.
Artık son üç parti. Hadi bakalım gözlerimizi kapatıyoruz. Son üç partinin seçimini yapıyoruz. Hazırsak eğer.
Atın.
Tamam atacağım kızım, bir dakika. Şunları da tersine çevirin. İkiniz de gözlerinizi kapatın. Kapattınız mı? Tuana açma gözünü. Kapat. Tamam mı? Tamam. Tuana gözünü kapat. <laughs> Tuana. Tamam artık isteyen istediğini
Kapattı.
Bu çıktı.
seçsin. Hadi kutudakileri paylaşın. Orantılı paylaşın ama. Çünkü hayır Tuana orantılı paylaşın. Alırım elinden. Hadi bakalım orantılı paylaşın ve gösterin ürünlerinizi.
Tamam al.
Herkese eşit sayıda olacak. Fazla olan ötekine verecek yalnız sonra, haberiniz olsun.
Al.
Yok, hayır.
Avokado onundu.
Hayır.
Avokado onundu. Evet. Kaç tane Eflin?
Benim bu şekilde bir unicorn.
Tamam.
Arkadaşlar yani.
Avokadom var.
Tamam.
Bileziğim var böyle bir tane.
Eflin avokadoya bak.
Popit.
Kaç tane popitin var Eflin?
Avokadoya.
Sayar mısın hızlıca?
Tamam, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Eksikse on bir. Tuana senin kaç tane popitin var?
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on
Ve Eflin diğer popitlerini de açar mısın kızım?
Hayır dur.
üç.
Hayır dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Kardeşine o zaman
Benim on bir.
Al.
e, birer bir tane veriyorsun.
Ya da bunu vereyim.
on iki on iki oluyorsunuz. Eflin'cim diğer popitlerini açar mısın tatlım? Şu bak saat gibi merak ettim ben.
Bu bileziği ben de merak ettim.
Arkadaşlar benim de ayıcığım var.
Onu da gösterelim.
Eflin'in avokadoya vermediği ayıcık. Gerçekten çok şirin.
Ama belki verebilirim çünkü babama benziyor.
Bakayım.
Yok, trading'de. Şimdi yok. Şimdi yok.
Trading de zaten.
Trading'de tabii.
O zaman birazdan trading çekelim.
Evet. Eflin açıver hemen annem. Onu bir görelim. Ben çok merak ettim o saat nasılmış.
Ben de.
Ver bakayım.
Hayır.
Açalım. Aç Eflin.
Dur Eflin.
Artık sana hiçbir şey vermiyorum.
Göster bakalım tatlım.
Bakın bu şekilde bir popit bilezik takılıyor.
Koluna takılıyor mu? Tak bakalım koluna.
Arkadaşlar benim de buyum var yani.
Şimdi bakayım ben.
Bakın. Çok güzel bu arada bence.
Bence Tuana onu Eflin'e vermeliydin. Eşit çıkmalıydı.
Ne bunu mu?
Evet, onu da birazcık sen hile yaptın.
Hayır. Hayır.
Azıcık hileyle aldın gibi geldi.
Peki bir şey diyeceğim. Eflin de bu rengarengi e, hileyle aldı. Bunu da hileyle aldı.
Ama sen hile yaptığın için ben onu hileyle aldım.
E ne yapayım? Ödeştik o zaman.
O zaman artık videomuzu toplayalım mı kızlar? Bütün ürünler çıktığına göre.
Evet arkadaşlar, en güzel popitlerin kimde olduğunu şu an zaten görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, biliyorsunuz, görüyorsunuz.
Şöyle, şöyle yani arkadaşlar anlatmaya gerek yok, zaten görüyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz. Videolarımız buraya kadardı.
Evet.
Hepinizi çok öpüyoruz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımız Tuana Zeybek Official ve TikTok hesabımız Tuana Zeybek Hatıra'yı da takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar Eflin Ela'yı da takip etmeyi unutmayın. Onunla da kuzenimle de orada tradingler çekebilirim popitlerle ilgili.
Ve de arkadaşlar benim kanalım Tuana Zeybek. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz. Trading'lerde görüşmek üzere.